Şeytanlardan söz edeceğiz. Tahmin ettiğiniz gibi melekler, küçük çocuklar, şeytanlar da onları öldürenler. Ama kimi zaman şeytanlaşan meleklere de rastlanır. Yani öldüren çocuklara. Bu gece onları da anlamaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi cinayetlerin sadece onda birini kadınlar işler. Kadın katillerin de sadece onda biri on sekizinden küçüktür. Bu gecenin ilk bölümünü küçük kızların şiddetine ayırdık. İkinci bölümümüz çocukları avlayan canavarlarla ilgili. Tam yüz çocuğu kandıran, tecavüz eden ve asit fıçısına atan Pakistanlı Cavit'in cami avlusunda başlayıp Kot Lakhpat cezaevinin bir hücresinde noktalanan intikam öyküsünün izini süreceğiz. Bu arada bir suç geninin olup olmadığından, çocukların neden dövülmemesi gerektiğine, Genovese sendromundan suçlu ya da mağdurun medya ile ilişkisine varıncaya dek farklı alanlarda gezineceğiz. Suç ve Delil başlıyor. Efendim hoş geldiniz bu akşamki Suç ve Delil'e. Önce e, Profesör Doktor Arif Verimli, e, sizi sanırım e, birçok e, kişi tanıyordur. Dolayısıyla daha fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. E, Doktor Tanıl Başkan, e, hukukçu, adli bilimler doktoru aynı zamanda. E, Adli Tıp Enstitüsü'nden doktorası olan bir arkadaşımız ve Mesut Demirbilek, emekli emniyet müdürü. Bu akşam e, anlattığım gibi az önce e, şiddet gösteren çocuklardan ve bunların arasından da özellikle kız çocuklarından bahsederek konumuzu açacağız. E, geçtiğimiz günlerde bir olay vardı medyaya yansıyan ve e, videolarını da internette gördüğümüz, hatta değişik haber kanallarında da izlediğimiz bir olay var. Kısaca onu anımsatmak istiyorum. Ee, yaşları on sekizden küçük dört kız çocuğuydular. on altı yaşında başka bir genç kız onlardan şikayetçi oldu. Kendisine tuzak kurarak İstanbul'da bir mezarlığa götürdükleri ve dövdüklerini ileriye, ileri sürdü. Hepsinin ilk ifadesi basında yer aldı. Geçtiğimiz Mart ayında gerçekleşen olay şu sıralar mahkemelik. Gerçeği dava sonuçlanınca tabii ki öğreneceğiz.
Birkaç kızın bir araya gelerek başka bir kızı dövmelerinin kanımca pek haber niteliği yok. Ama haber değeri olan mezarlıktaki dayak faslının videosu. Çünkü olan biteni kendileri kaydetmiş ve herkesin birbirini suçladığı ifadelerin doğruyu yansıtmayabileceğini düşünsek dahi yaklaşık yedi dakikalık kayıtta gördüklerimiz ortada. Bilmiyorum seyrettiniz mi bu e, evet. dayak faslını? Şimdi şöyle bir özetlenecek olursa, iki genç kız mezar taşları arasında başka bir genç kızı evire çevire dövüyor. Biri bunu kaydediyor. Ara sıra değişik kamera hareketleriyle yönetmenlik becerilerini de sergiliyor kaydeden. Ee, bir üçüncüsü pek bir keyifli ve ağzı kulaklarında gelip kameraya el bile sallıyor. Ama bu arada birisi çok ciddi bir biçimde dayak yiyor. Bir ara sağ koluna bir şeyler yapıldığını görüyoruz bu genç kızın, mağdur olanın. O sırada objektife takılan iki kişi var. Bir erkek önde, arkasında bir kadın yürümekteler. Öndeki koltuğun altında büyükçe bir mermer parçası taşıyor. O bu konularla hiç ilgilenmeden yürüyüp gidiyor. Arkasındaki kadın biraz daha meraklı. O gelip kızların ne yaptığına bakıyor. Ee, kolu görüyor. Muhtemelen kanı görüyor ve de hayret ediyor. Beden dilinden bunu anlıyoruz. Çünkü video sessiz, ne olduğunu duymuyoruz olan biteni konuşanları. Ama hayret ediyor ve çekip gidiyor. O da hiçbir şey yapmıyor. Sonra e, bu video yayınlanmadan önce aslında dayak yiyen bu genç kız e, bir e, D A muhabirine olanı biteni anlatmış. Zaten bu anlattıklarını da televizyonlarda görme şansımız oldu ve bu anlattıkları hakikaten bu mezarlıkta olanları gayet güzel yansıtmakta. Şimdi e, olayın öncesi ve sonrasında ne olduğunu tam olarak tabii bilmiyoruz. Çünkü bir anlamda anlatımları var, ifadeleri var. Ama onların ne kadar doğru olduğunu tabii ki bilmiyoruz. Fakat e, motif olarak mağdurun anlattığı bir başka motif var. Yani neden dayak yediğine dair. Dövenlerin de anlattıkları başka bir neden var tabii ki. Şimdi dayak yiyen diyor ki e, bana iftira attılar. Onların arasından bir tanesinin erkek arkadaşını elinden almaya çalıştığımı zannettiler. Dolayısıyla halbuki böyle bir şey de yoktu. Ama e, işte beni kandırarak oraya götürdüler. Sonra da böyle bir yani tuzak kurdular ve beni dövdüler diyor.
Tabii.
E, diğerleri de hayır küfretti, e, öyle bir şey yok, küfretti, biz de sinirlendik, onun için dövdük gibi başka bir şey anlatıyorlar. Zaten hangisi doğru şu anda bizim için de önemli değil. Ee, yani en azından bu programda ne ben yaptım diyen ne de ben gördüm diyene itibar etmediğimiz ve delillerin tabii ki önem taşıdığını altını çizdiğimiz bu programda. Ee, tabii ki kızların ifadesi ve görgü tanıklarının yanı sıra bir takım deliller de var burada. Yani film kaseti var, e, efendim cep telefonu mesajları var, Facebook'tan daha önce bir yazışmış oldukları meydana çıkıyor, tehditler var vesaire.
Sağlık raporları falan.
Yani bütün bunlar zaten soruşturma sırasında ortaya çıkacak. Ancak yani şu e, konuyla ilgili olarak yani genç dört tane genç kızın bir başka genç kıza tuzak kurarak götürüp bir mezarlıkta, affedersiniz, eşek sudan <laughs> gelinceye kadar dövdükleri ve hakikaten üstüne sular da boşaltıp ayıltıp ondan sonra tekrar dövmeye devam ettikleri bir sahne bu. Şimdi hocam siz bunu nasıl buluyorsunuz? Bu olağan bir şey mi artık? Eskiden de var mıydı, yok muydu? Kıskançlık bu hale mi geldi? Ne dersiniz?
Şimdi bu son derece ilginç bir olay. Yani e, o kadar sık gözükmeyen bir olay aslında. Öyle değil mi? Yani siz de meslek hayatınızdan bilirsiniz, biz de biliriz. E, bu hadisede en önemli olan şey şu. E, üç tane genç kız bir dördüncü genç kızı götürüyorlar, dövüyorlar, işkence yapıyorlar, neyse artık siz onun tafsilatını verdiniz. E, böyle bir durum. E, bu durumda bunun neden olduğunu ben sorarım önce. Neden? Niçin kaynaklandı bu olay? Sebep ne diye gösterildiğinde elimizde delil olmasa da, elimizde pozitif delil olmasa da nedeni sorduğunuzda bir nedene dayalı olması gerekir bir olayın. Nedene dayalı olması gerekir. Şimdi bu kızların hepsi de on sekiz yaşından küçük kızlar. Ama e, özellikle farik ve mümeyyiz meselesi bakımından birazdan belki hukukçumuz girecek. E, ne yaptıklarını da bilen kızlar aslında. Yani ne yaptıklarını da bilen kızlar. E, sonuçta e, böyle bir e, davranış biçimi e, kızlar açısından bakıldığında son derece e, güncel gibi gözüküyor. Güncel gibi gözüküyor. Şöyle güncel gibi gözüküyor. Sinemalardan, filmlerden, oradan buradan uyguladığınızda öç alma diye bir mesele olduğunu görüyorsunuz. Yani eğer sebep bu doğru ise öç alma meselesi görüyorsunuz ve bunu da kendi açılarından renklendiriyorlar.
Renklendiriyorlar. E, bunu e, fakat bir tek hataları var tabii. Hataları da delil bırakıyorlar etrafta. Yani sonuçta. E, <clears throat> bu hadise o kadar sık gözüken bir hadise değil. Yani kıskançlık, öç alma gibi bir hadise her zaman olsa da ender olaylardan biri olarak değerlendiriyorum ben.